Arkadaşlar, basından eksik arkadaşlarımız var ama e, hocalarımızın da dersleri olduğu için öncelikle geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuzu hissettirmeniz çok önemli. İnşallah hayırlısıyla e, Mimarlık Fakültesi adayı olarak bu işe e, rektör adayı, adayı olarak başladım. E, hep birlikte inşallah Mimarlık Fakültesi'nin e, adayı ve Mimarlık Fakültesi ile birlikte aday olarak bu işe talibim. Şimdi basından olan arkadaşlara hazırlanmış dosyalar var. Bu dosyaları e, onlara zaten e, vereceğiz. Dosyalar verileceği için öncelikle ben bir e, bildirgemi okuyayım, seçim bildirgemi isterseniz. Ondan sonra sorular varsa onları alayım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin değerli öğretim üyeleri, sevgili Yıldızlılar. Bundan otuz sekiz yıl önce bin dokuz yüz yetmiş sekizde mimarlık okumak üzere girdiğim, sırasıyla öğrenci, meslek insanı ve akademisyen olarak bütün aşamalarımı yaşadığım üniversitemizin iki bin on altı iki bin yirmi dönemi rektörlüğüne aday adayı olduğumu sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum. Mensubu olmaktan her zaman gururlandığımız üniversitemiz, bilindiği üzere yüz beş yıllık tarihiyle Türkiye'nin bilim, teknoloji, sanat ve sporla markalaşmış en önemli eğitim kurumlarından biridir. Divan yolundaki binasında Turuk-u Muhabir Mektebi Alisi, bugünün deyişiyle Yollar ve Köprüler Tekniker Yüksekokulu olarak eğitime başladıktan sonra ülkenin mühendislik ve mimarlık hizmetleri için insan yetiştirme görevini de üstlenmiştir. Kuruluşundan bu yana sürekli gelişme içinde olmuş, öz görevini de içinde bulunduğu bağlamlarda sürekli geliştirmiştir. Sırasıyla Nafia Fen Mektebi, Bayındır Fen Mektebi, İstanbul Teknik Okulu, İstanbul Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi, Yıldız Üniversitesi ve en sonunda Yıldız Teknik Üniversitesi kimliğinde doruklaşan dönüşüm sürecinde alanının önde gelen kurumlarından biri olarak ülke ihtiyaçlarına göre eğitim içeriklerini çağa uygun biçimde yenilemiş, sürekli öncü bir kurum olmuştur. Üniversitemizin söz konusu tarihsel sürecinde idareci olarak görev yapan, bugün aramızda olan ve olmayan akademik kadromuz, memur ve hizmetli kadrolarımız minnetle anılması gereken Yıldız ailesi fertleridir. Yıldızlılık ruhu olarak tanımlayabileceğimiz olanaklar çerçevesinde ülkeye en iyi hizmeti yapma, alanında en başarılı bilimsel araştırma ve çalışmaları yürütme anlayışı, kurumumuzun ve yetiştirdiği kuşakların her zaman temel düsturu olmuştur. Bugün de devam eden bu anlayış içinde yüzyılı aşkın süreçlerle gelinen nokta gurur vericidir.
Üniversitemiz tüm dünyada en saygı gören üniversite değerlendirme portali olan Times Higher Education'ın iki bin on beş on altı dönemi için seksen sekiz ülke bin iki yüz üniversite arasında yaptığı değerlendirmede öğretim, araştırma, bilgi aktarımı, uluslararası görünüm kriterlerine göre Türkiye'den listeye giren on üniversiteden biri olarak uluslararası alanda varlığını ispatlamış durumdadır. Önümüzdeki dönem öz görevimiz, varılan noktaların farkında ve bilincinde olarak çıtayı daha da yukarılara taşımak olacaktır. Bir zamanlar tüm bunları ancak hayal eden kuşaklardan biri olarak üniversitemizin geldiği noktayı heyecanla, gözleri yaşararak, içi titreyerek izleyen bir yıldızlı olarak ülkemizin gelişmesine koşut bir gelişme yaşayan kurumumuzda mesleğini en iyi şekilde yapmanın ülkeye en iyi hizmet olduğuna inanan, artan sorumlulukların farkında ve bu yolda kendini adamış bir birey olarak üniversitemizin hizmetine rektörlük katında devam etmeye adayım. bin dokuz yüz seksen beş yılında katıldığım akademik yaşamımda uzun yıllar boyunca yapmış olduğum bilim dalı başkanlığı, lisansüstü program yürütücülüğü, ana bilim dalı başkanlığı, bölüm başkanlığı ve dekan vekilliği süreçlerimde idareci olarak inandığım ve uyguladığım temel düstur, sorumlulukları ve başarıyı çalışma arkadaşlarımla paylaşmak olmuştur. Paylaşımın iç huzuru, motivasyonu ve başarıyı getirdiğini her kademede arkadaşlarımla birlikte görmek güvenimizi sürekli arttırmış, bölüm başkanı iken mimarlık alanında Amerikan Ulusal Akreditasyon Sistemi N A B'a başvurulmuş, bu başvuru üç yıllık ölçme sürecinin ikisini başarıyla geçme sonucunu getirmiştir. iki bin on altı on yedi döneminde tamamlanacak olan üçüncü yıl aşaması ardından mimarlık bölümümüz Amerikan Ulusal Akreditasyon Komitesi tarafından dünyada akredite edilen dört mimarlık okulundan biri olmaya emin adımlarla yürümektedir. Benzer biçimde özgüven, sevgi ve saygıyla oluşturulmuş güç birliğinin getirdiği bir diğer başarı, Fakültemiz Elektronik Dergisi Megaron'un iki bin on dört yılında alan indekslerine girmesinin sağlanması, iki bin on beş yılında ise Thomson Reuters Web of Science indeksine dahil edilmiş olmasıdır. Bu tekil gibi görünen ancak akademik yükseltmeler için Ü Y A K doçentlik kriteri olarak belirlenmiş indekslere giren dergi çıkarma ve mevcudun sayısı ile niteliklerinin arttırılması konusunda önemli bir örnektir. Söz konusu bağlamda Üniversitemiz dergisi Sigma anılan yönde yapılandırılacaktır. Birlikteliğin gücünü gösteren bir başka başarı da Fakültemiz Şehir ve Bölge Planlama Bölümü Kentsel Dönüşüm ve Planlama Yüksek Lisans Programı'nın Avrupa Planlama Okulları Birliği A S O P tarafından kalite standartlarına uygunluğunun Ocak iki bin on altı tarihi itibariyle kabul edilmiş ve kalite ödülü ile taçlandırılmış olmasıdır. Öncelikli hedefim üniversitemizin tüzel ve örgütsel yapısının geliştirilmesidir. Büyük yatırımlar ve büyük beklentilerle yapılandırılan Teknoparkımızın tüm üniversitede daha aktif ve verimli kullanılması önemli hedeflerimden bir tanesidir. İdari çalışmalara ilke olarak saydamlık getirilecek, görevler liyakate göre ve eşitlik anlayışı çerçevesinde dağıtılacaktır. Tarihi mekanlara sahip yerleşke kampüslerimizin sürdürülebilir, doğayla barışık bir planlama, kentsel tasarım ve mimari anlayışla yeniden ele alınması, olanaklarının geliştirilmesi ve genişletilmesi hedeflerim arasındadır. Diğer hedeflerim, üniversitemizin merkezi ve yerel yönetimlerle ilişkilerinin geliştirilmesi, toplumla paylaşım çerçevesinde sosyal projeler üreterek aktif öncülük görevlerinin geliştirilmesi, sanayi ile ilişkilerin arttırılması, yukarıda anılan yayın olanakları dahil bilimsel çalışma desteklerinin arttırılması, Akdeniz bölgesinde ve Kapadokya'da nüvesi var olan araştırma merkezlerinin sosyal olanaklarla donanımlı olarak faaliyete geçirilmesi, yurt dışında irtibat ofisleri açılarak mevcut Türk kökenli öğrenci potansiyeli başta olmak üzere gençlere GATS anlaşmaları çerçevesinde eğitim öğretim hizmetlerini verecek üniversiter yapının geliştirilmesidir. Bu bildiride çalışma programım konusunda ana hatlarıyla anılan ve diğer anılmayan hususları açmış bulunduğum w w w nokta nuran kara pilehvarian nokta com adresindeki web sayfasından ve Facebook'taki Rektör Adayı Profesör Doktor Nuran Kara Pilehvarian sayfasından takip etmek mümkündür. Öz bakış ve özgörev ve düşündüğünü, e, öz bakış ve özgörev, bir diğer deyişle vizyon ve misyon, düşünmeye ve düşündüğünü uygulamaya cesaret edenlerindir. Tarihsel köklerimizden bugüne, geleneğimizde ve kültürümüzde kadının her zaman yönetimde karar verici ve paylaşan bir kimliği olmuştur. Günümüzde de bu geleneğin devam ettirilmesi ve ülkemizin toplumsal görüntüsüne katkıda bulunmak hiç azımsanmayacak bir görev olarak karşımızda durmaktadır. Y T Ü'lü olmak bir ayrıcalıktır. Çağdaş, demokrat, saygın, güçlü ve öncü Yıldız Teknik Üniversitesi'nin öz bakış ve özgörevini geliştirerek sürdürmek, başarı çıtasını yükseltmek için gelin geleceğe birlikte iz bırakalım. Sevgi ve saygılarımla.
Evet. Şimdi eğer sorular varsa soruları alayım. Yok galiba. Peki, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir çay kahve ikramımız var, bir de küçük kurabiyelerimiz var. Buyurun lütfen. Ee, hayırlısı olsun diyorum. Ülke için, kurum için ve hepimiz için.